Gitti, gitti.
Çatı çarptı. Alo. Kanka iyiyiz. Balkon üstü çökmüş ya. Çatı matı uçtu, görmedin mi?
Evet, 23 Nisan Mahallesi.
İyice kuruduktan sonra gelip bakacağız dediler. Ama bu uçanları görünce su girmesine ben şükredeyim yani. Bu ne ya? Ay, araba titriyor şu anda. Ay, ben kaçayım eve gideyim. Hadi bye.
Arkadaş ne kadar zor şartlar altında yemek götürüyor. Bakar mısınız? Sağ olsun, diğer arabada destek olmaya çalışıyor rüzgardan dolayı devrilmesin diye. Rabbim böyle insanlarla karşılaştırmayı nasip etsin herkese. Bakın.
Bu da ikinci tır. Rüzgardan Bursa otobanında devrilen ikinci tır. Allah Allah. O kadar şiddetli rüzgar var ki tabelalar bile yamulmuş.